Kurtardı. O kadar büyük bir zafer kazandı ki Atatürk bu büyük zaferin her yıl bayram coşkusuyla kutlanmasını istedi. Ve bu yüzden kendisi gibi ülkesini çok seven güçlü gençlere, yani sizin abi ve ablalarınıza bu bayramı hediye etti. O günden sonra güzel çocuklarım, her yıl 19 Mayıs günü ülkemizde büyük bir coşkuyla kutlandı. Nasıl kutlanıyor biliyor musunuz güzel çocuklarım? Hani sizler 23 Nisan'da şarkılar söylüyorsunuz, eğlenceler yapıyorsunuz ya. İşte abi ve ablalarınız da bu bayramda etkinlikler yapıyor, yarışmalar düzenliyor, sporlar yapıyor, şarkılar söylüyor. Yani çok büyük bir bayram havasında kutluyorlar. İşte o gün bugün güzel çocuklarım. Bugün 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Buradan bütün abi ve ablalarımızın, yani bütün gençlerimizin bayramını kutlayalım birlikte, olur mu? Haydi bakalım. Hey gençler! 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Sizleri seviyoruz. Ben de sizleri çok seviyorum güzel çocuklarım. Hoşçakalın.